Bu bölüm yeni kullanıcı ve yetki tanımları nasıl yapılır inceleyelim. Tanımlar menüsünden kullanıcı tanımları sekmesine tıklayalım. Yeni butonuna tıklayıp kullanıcı adı ve parola belirleyelim. Gerçek ad soyad bilgisini de girdikten sonra kaydet butonuna tıklamamız yeterli olacaktır. Tanımladığımız kullanıcının yetkilerini belirlemek için yetki tanımları sekmesine tıklayalım. Tanımladığımız kullanıcıyı seçip düzenle butonuna tıklayalım ve belirlemek istediğimiz kriterleri seçelim. Kriterleri belirledikten sonra kaydet butonuna tıklamamız başarı ile yeni kullanıcı tanımlamamızı sağlayacaktır. Tanımladığımız yeni kullanıcı ile oturum açmak için dosya menüsünden başka bir kullanıcı ile oturum aç sekmesini tıklayalım. Kullanıcı adı ve parolayı girdikten sonra tamam butonuna tıklayalım.